Bunlar çok önemli. Türkiye'de bunlar oldu da mesela biz jandarma kontrollerinde geçiyorduk. Biraz daha tabii mesafeli oluyor, güvenlik vesaire. Ama o dönemde jandarma Elazığ'a gittiğim zaman ki Elazığ hakikaten şey yani PKK'ya karşı kale gibi durmuş bir memleket. Ama o dönemlerde gittiğimizde 2010-2011 jandarma beyefendi bakabilir miyiz diyordu. Bu çok önemli bir dil. Çok hoşuma gitmişti yani o. Biz çocukken köyde Elazığ gibi bir yerde aman jandarma geliyor diye bizi korkuturlardı. Kaçmaya, gizlenmeye çalışırdık.
Ama Elazığ değil ki, her yerde, birçok yerde öyleydi.
Bu garip bir şey yani. Birçok yerde böyleydi.
Yani birçok yerde, bizim oralarda da öyleydi.
Yani bu hayır, Kürt meselesi diyalektiği içinde konuşmuyorum genel olarak.
Gerçi bizde daha çok ormancıdan korkarlardı.
Öyle mi? <laughs>
Orman açıp fındık
Tabii onlar
Yani
dikiyorsun.
bir kesim.
bunlar önemli bir şey. Yani devletin bu konuda böyle bir dil kullanması, böyle bir politika yürütmesi, bu bilinçte olan yöneticileri bölgeye ataması, vali olması Sayın Efkan Ala'nın mesela Batman'da, Diyarbakır'da bir dönem çok büyük bir sempatisi vardı, oluşmuştu.
Evet.
Bu dediğimiz ilişkilerden kaynaklanan bir şeydi bu. Bunlar yapılabilir bence. Yani bir psikolojik bariyer var. Tabii PKK bence HDP ve PKK özellikle Güneydoğu'da çok ciddi bir propaganda ve medya hakimiyetine sahipti.
Medya derken
Yalan haber üreterek internet üzerinden, radyo üzerinden vesaire insanları inandırıyor kendisine.
şimdi sosyal medya da var zaten. Evet.
Buna kesinlikle izin verilmemesi lazım. Demokrasi, demokrasi diyorlar ama sadece kendi hegemonyaları var yerel düzeyde ve diğerlerine hayat hakkı vermiyorlar. Orada fikirler rekabet içinde olmalı. Yarışmalı ki onların yalanları da ortaya çıkabilsin.
Tabii herkes gücü eline geçiren başka bir şekilde davranıyor.
Yani tabii yapıyor. Yani İslami kesimden olan, orada küçük küçük işte İslami çalışmalar yapan, belli karizmatik özellikleri olan bir takım insanlar tehdit edildi PKK tarafından ve çoğu kaçtı batıya. Halbuki onların orada kalıp o yerel dinamiklerle PKK'nın yerleşmesini engelleyici bir rolleri vardı.
Daha demokratik bir ortam istiyorlardı aslında.
O daha bir de tabii pratikte bu değil.
Öyle diyorlar yani. Ama
Pratikte tamamıyla kendi hegemonyalarını kuruyorlar. Farklı seslere, farklı siyasetlere, anlayışlara hayat hakkı tanımıyorlardı yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.